Bu üç basit adımla özgüvenini yükseltebilirsin. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Özgüven çok önemli bir konu. Nereye gidersek gidelim özgüven hemen yanımızda. İlişkinde özgüven gerekli. Çocuğunla muhabbette özgüven gerekli, seni örnek alacak. Kadın erkek fark etmiyor. İş yerinde özgüven gerekli. Özgüvenle sen bir şeyler üreteceksin. Ya da kendi dünyanda çalışıyorsan özgüvenli olman gerekir. Kendine güvenmediğinde üretemezsin. Sosyal ilişkilerinde özgüvenli olmazsan kimse seni kayda almaz, öyle değil mi? Özgüvenli olman gerekir. Yani her şeyden önce özgüven gelir. Hatta şu çok sorulur. Hocam işte hiç tipi yok, çok tipsiz ama herkes ona bakıyor. Kız erkek fark etmiyor çünkü özgüvenli. İş yerinde ya nasıl bu adam, nasıl bu kadın falan yükseldi, çünkü özgüvenli. Yani özgüven paradan da önce geliyor, makamdan da önce geliyor. Ben çok yakışıklıyım falan, bundan da önce geliyor. Özgüven zaten sana her türlü karizma katıyor. Nedir özgüven? Ben kendime güveniyorum ya, ben yaparım ya. Ben hallederim, ben üstesinden gelirim ya. Birisi hemen çıkar konuşmaya, hiç özgüveni yoktur böyle. Hani o özgüvensizlik mimiklerine, diline, düşüncesine, hareketlerine, hatta beden duruşuna yansır. Böyle çok şeydir, eziktir, mıymıydır yani. Hiç çekiciliği yoktur onun. Birisi gelir böyle özgüvenlidir. Üzerinde hani hiç elbise bile olmaz. Belki eski bir şey giymiş. Hiç önemli değil. Saçı taralı değildir. Hiç önemli değil. Ama özgüvenle o aurayı, enerjiyi ortaya koyar. Yani özgüven eşittir senin karizma alanın, senin aura alanın. Nereye gidersen git. Ya ben çekici olmak istiyorum. Ben karizma olmak istiyorum. Ben girişimci olmak istiyorum. Ben işi güzel yapmak istiyorum diyorsan tabii ki de özgüven. Ve özgüveni şöyle de algılamayın lütfen. Özgüvenli olmak demek böyle aşırı kendinden veren, her alanı atlayan, ben özgüvenliyim buradayım diyen, bu biraz dengesizliktir. Yani özgüvenli olmak demek her şeyi atlamak demek değil, dengesizlik değildir. Ya ben kendime güveniyorum, yaparım, ederim, hallederim, bu kadar. Birisi çıkar böyle seminere, ne yapacağını bilemez. Birisi çıkar böyle dik durur. Bakar etrafa, sakin iki cümle eder, etkiler. Bu kadar. Özgüven budur yani. Ve bakarsan hiçbir özeni de yoktur. Özgüvenli olmak demek özen de demek değildir. Her şeyine özen, ben özgüvenliyim, hayır. Ya ben buradayım, kendime güveniyorum, hallederim. Bu. Oturmam bile bazen yetiyor. Ben burada rahat, sakin oturuyorum. Ve karşıdan baktığında o algıyı veriyorsun. Çünkü sen içinde, eylemlerinde, hareketlerinde.
Bu olduğunda zaten bu senin aurana yansıyacak. Karşıdaki insanın bir araştırma var. Onu da paylaşayım, sonra konuya geleyim. Çok enteresan. Şimdi aklıma geldi. Bakın işte bazen sataşan insanlar var ya, gidip zorla para ister, böyle sataşır. Bunların bir araştırması yapılıyor. Diyorlar ki bunlar hangi insanlar çok sataşıyorlar? Gidiyorlar ona sataşıyorlar. İşte onun çantasını çalıyorlar. Ondan para alıyorlar. O insanların şöyle bir yöntemi varmış. Böyle caddede izliyorlarmış. Böyle kimin omuzları düşük, böyle kim böyle cansız, kim böyle bir işte artık onu tanıyorlar ya, böyle cansız bir enerji veriyor, kendine güvensiz. Hemen gidip onun çantasını çalıyorlarmış. Hemen gidip ona sataşıyorlarmış. Ya da bazı mülakatlarda mesela öncelikle insanları gözlemliyorlarmış. Hani çağırıyorlar ya, herkes orada oturuyor. Gözlemlerken bakıyorlarmış kim böyle daha özgüvenli durup daha rahat oturuyor. Ona öncelik veriyorlarmış. Dolayısıyla yani şaşıracak bir şey yok. Bunu artık herkes biliyor. Özgüvenliysen halledersin. Bir işi birisi bilir, birisi bilmez. Bilen böyle pısırıktır, yapamam, edem nasıl olacak? Çok verim elde etmez. Diğeri bilmiyordur ama ya ben bunu yaparım dediğinde bir çözüm yolunu bulur zaten. Ben hallederim ya, vardır bir yolu demek özgüvenden gelir zaten. Peki biraz bir giriş yaptık. En azından bir konu iyice oturmuş oldu ne demek istediğimiz. 3 basit adımda özgüvenimizi nasıl yükselteceğiz? Madde 1. Mış gibi yapmak. Ne demek mış gibi yapmak? Hiç özgüvenin olmayabilir. Kendini kötü hissedebilirsin. Bazı adımlarla kendini hemen orada yükseltebilirsin. Mış gibi yapmak demek anlık olarak bedeni, davranışları, hal ve tavrı değiştirmek demektir. Sen bunu değiştirdiğinde alanın olumlu bir etki alır. Ya şu anda bir şeyler güzel gidiyor, iyi bir şeyler var. Alanı sende işlemeye başlar. Mış gibi yapmanın noktalarından bir tanesi dik duruş. Yani ister otur ister yürü. Biraz daha böyle hani askerde derler ya, arkaya yaslanın biraz. Sanki göğsün arkaya böyle yaslı. Biraz daha dik. Yani omuzlar kalkık değil bakın. Biraz böyle arkaya doğru yaslı. Başın böyle değil, düşük değil. Biraz da böyle karşıya dik bakan. Biraz beden duruşunu hemen düzeltebilmek. Hafif böyle arkaya doğru yaslanmak ve karşıya bakabilmek. İşte ellerin mesela cebinde mi? Çıkar cebinden. Ondan sonra böyle ellerin kavuşturma. Yanlarını böyle rahat bırak. Sakin. Ellerin gözüksün. Ellerin gözükmesi ben buradayım demek. Bedene, zihne olumlu bir algı. Beden duruşunuzu böyle rahat, sakin. Eller yanlarımda. Bir elin cebinde olabilir ama saklama bütün ellerini. Açık bir şekilde biraz dik ve karşıya bakıyorsun. Bu duruş beden zihin yasası gereği zihin der ki şu anda olumlu bir şeyler oluyor ya, ne oluyor? Bir kendine güven gelmeye başlar.
İkincisi, bu noktada mış gibi yapmada biraz düşünceli davranmak. Çünkü biz rastgele davranır, rastgele konuşuruz. Birisi bir şey dediğinde ay hemen tepki veririz. Hayır, bir dur orada. Sadece bir düşünme molası ver kendine. Bir seçim alanı ver. Yani birisi bir şey dediğinde bir dur. Bazen 3 saniye durursun. Bazen bir konuşma olur, 1 dakika durursun. Bunun süresini sen ayarlayacaksın. Burada düşünerek hareket etmek. Bir dur orada, acele etme. Çünkü anlık tepkiler özgüvensizlik doğurur. Neden? Anlık tepkiler savaş kaç mantığından gelir. Eski kaygılardan, korkulardan gelir. Bir durduğunda hani özgüvenli insan hemen cevap vermez. Böyle rahat rahat, sakin sakin bir dur orada. Düşünerek hareket et. Diğer bir detay amaca yönelik hareket. Yani bir amacımızın olması özgüven için çok önemlidir. Bugün iş yerindeyim. Benim şu an amacım ne? Bugün evdeyim, amacım ne? Bugün uyandım, amacım ne? Genel bir amaç, yani bütün hayattaki amacınızı edinin demiyorum. Genel bir amaç. Bugün ben kalktım, amacım nedir? Size bir video çekmek, bir eğitim hazırlamak, bir seansımı yapmak. Az çok amacım belli, öyle değil mi? Genel çerçevede amacımızın belli olması zihni ve bedeni amacımıza odakladığından dolayı ben bunu hallederim algısı veriyor. O yüzden özgüvenle doğrudan alakalı. Diğer bir detay göz teması. Hatta en önemli detaylardan bir tanesi. Birisiyle konuştuğunda ya da konuşmasan bile baktığında bir gözlerine bak. Aynada kendi gözlerine bak. Göz teması sürekli modunu yükseltir, sürekli yükseltir. Aynada bak gözlerine. Birisi de konuşurken bak gözlerine. Konuşmasan bile o konuştuğunda şöyle bir bak gözlerine. Çünkü direktmen enerjini, modunu yükselten bir alan olur. Ve diğer bir detay öz saygı, mış gibi davranmadı. Hiç kendine saygın yoksa bile saygın varmış gibi davranırsan öz saygını direkt artıran konulardan biri olduğu tespit ediliyor. Örneğin ben birisine bağıracağım. Bir dakika, ben bağırırsam şu anda kendime saygımı yitiririm. Hayır, yitirmeyeceğim. Şu anda ya spora gitmek istiyorum da kim gidecek? Hayır, öz saygım var, kendime sözüm var, yapacağım ben bunu. Birisi bir şey dediğinde kusura bakma bu benim saygı çizgimi aşıyor, yapamam gibi. Öz saygını düşünmeye başlamak bedene, zihne şunu veriyorsun. Ben önemliyim, ben değerliyim, ben ayrıyım. Bu direktmen zaten özgüveni tetikliyor. Ve geldik madde 2'ye. İyi giden şeylerin üzerinde durmak. Bu özgüveni direkt tetikliyor. Peki burada hangi detaylar var? Öncelikle şu, kendi iyi yönleri mutlaka vardır. Üzerinde durmak. Bakın herkesin bu dünyada artıları vardır, eksileri vardır. Birisi çok iyi aşçıdır ama örneğin araba iyi kullanamayabilir. Birisi ayrı bir yeteneği vardır, başka bir alanda iyi değildir. Yani herkesin iyi olduğu, yetenekli olduğu alanları vardır.
Sen henüz bilmiyor olabilirsin. Dön bak kendine, ben nerede iyiyim? Hangi alanda iyiyim? Hangi yeteneğim benim var? O yeteneklerini mutlaka bul. Yani senin kendinde gördüğün artıların, bu her şeyle alakalı olabilir. İyi artılarını bul. İyi artılarını bulup onlara odaklan. Çünkü artıların ve odaklandığın alanlar, evet ya bak benim de bir şeyim var, bak benim de artım var, bak benim de bir hazinem var demeye başladıkça özgüvenin gelecek. Henüz bilmeyebilirsin iyi yönlerin nelerdir, iyi olduğun yönler, iyi olduğun konular, iyi olduğun yetenekler. Bunları al bir kağıdı, kalemi yaz ve çiz. Henüz bilmiyorsan bile bunları çıkart. Üzerinde mutlaka dur ya bir düşün, bir göz at. Direktmen özgüvenle doğrudan alakalı bir konu. Yine ikincisi, hayatında iyi giden olaylar mutlaka vardır. Bütün hayatın çok kötü olsa bile iyi giden ya bir şeyler vardır. Onları bul. Şu an benim bugünüm berbat. Tamam, eyvallah. Peki bugün de iyi olan hiçbir şey yok mu? Mutlaka bulursun. İyi giden bir şeyleri bulman lazım. Çünkü bizim genel sistem mekanizmamız ya bizi korumak için en negatifini, en kötüsüne odaklanır. İyi giden şeyler ne? Onlara odaklandığında arka plandaki negatif duygular, düşünceler, olaylar seni etkilemeyecek. Emin ol etkilemeyecek. Çünkü onların başında bekçilik yapmayacaksın. İyi giden şeylerin başında bekçilik yap. İyi giden şeyleri bul. Ve yine bununla alakalı başarıların vardır. Ya ben neyi başardım? Bak ufak tefek önemli değil. Şunu başardım, şunu başardım, şunu başardım. Bunları not al ve yaz. Şu anda bazı şirketlerde bugün neler iyi gitti, neleri başardık diye bunları yazıp duvarlara asıyorlar, biliyor musunuz? Direktmen özgüven ve motivasyon kaynağı çünkü. Hemen bunları yapabilirsin. Ve bir de burada diğer bir detay şu. Zorluklarla mücadeleyi öğrenmen gerekir. Bakın, özgüvenli, karizmatik lider insanların en büyük özelliği budur. Zorluklarla baş edebilmek. Yeryüzünde ama her insan zorlukla baş edebilir. Çünkü böyle bir donanımla zaten biz yaratıldık. Önce burada kendine inan. Bütün zorluklarla baş edebilirsin. Allah da öyle demiyor mu? İki zorluğu aynı anda vermem. Mutlaka zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bunu bil. O yüzden her insan bir zorlukla baş edebilir. Bazen canın sıkılır, bir nefes alıp vermen, anda kalman yetebilir. Bazen gökyüzüne odaklanman yetebilir. Bazen doğaya odaklanman yetebilir. Bazen alo Ahmet gel bir oturalım, bir çay içelim demen, iki muhabbet etmen yetebilir. Bazen bir mizah duygusunu geliştirmen yetebilir. Bazen çıkıp 10 dakika yürümek, yarım saat koşmak yetebilir.
Bazen ya var bir zorluk, evet kabul ediyorum, hayatın bir gereği, ben bunu salıveriyorum, olabilir deyip kaçmamı kabul etmek yetebilir. Yani şey çok, çözüm çok. Zorluklarla baş edebilmeyi geliştirmemiz lazım. Yol yöntem sana kalmış, ben birkaç örnek verdim. Her açıdan bunu yapabilirsin. Ve özgüven geliştirmede üçüncü adım, kendini olduğun gibi kabul et. Yine dünyada bir sosyolojik araştırma var. Özellikle işte kusurlu olan insanlar, işte ne bileyim saçında bir kusur, gözünde bir kusur, bilmem yüzünde bir eksiklik gibi olan insanlara da bakıyorlar. Özgüven sağlayan şey ne? Kendilerini olduğu gibi kabul eden insanlar. Yani kendini olduğun gibi kabul etmen gerekir. Bu olduğun gibi kabul etmen gerekir. Şurada bir sivilce var. Ay ne yapacağım? Hayır. Bunu olduğu gibi kabul et. Özgüveninden bir şey kaybetmiyorsun. Ve insanlar emin ol ki ona takılmayacaklar. Takılan arka planda senin özgüvenin öne çıktığında o perdelenecek zaten. O yüzden biz kusurlara takılırsak, ya işte saçım bugün yamuk, ya burada bir sivilce var, ya bilmem burnumu beğenmiyorum, ya işte bilmem bedenimde bir eksikliğim var, ya bugün şu işi çok batırdım, ne yapacağım? Hemen olumsuz odaklanmak. Neyse o. Ben şu anda olduğu gibi kabul ediyorum ya. Özgüvenin en temel alanlarından bir tanesi. Gerekirse her gün kendine bu telkini yap. Olduğum gibi ben kabul ediyorum. Olduğum gibi kabul ediyorum. Olduğum gibi kabul ediyorum. Olduğum gibi kabul ediyorum. Bunu düzenli tekrar et. Tekrar ettikçe alışacaksın buna. Tekrar ettikçe alışacaksın. O yüzden burada bunu es geçme. Dön bak, kendini eleştirdiğin, kabul etmediğin neler var, nerelerin var. Olduğun gibi kabul edeceksin. Çünkü bunu yaparsan değişimin anahtarı orada başlayacak. Bak orada başlayacak. Sen kendini kabul etmezsen istediğin yöntemleri dene, işe yaramayacak. Önce bu. Üçüncü madde yani en öncelikli. O değişim anahtarı burada. Ben şu anda kendim olduğum gibi kabul ediyorum. Hata mı yaptım? Ben yaptım ya, kabul ediyorum. Sorumluluk benim. Ben yaptıysam halledebilirim demek en büyük özgüvenlerden bir tanesi. İş yerinde mesela yapılan başka bir araştırma. Bu benim hatam, ben halledebilirim diyen insanlar işten kimse de çıkartmıyor. O insanlar daha çok güveniyorlar. Çünkü sorumluluk alabiliyor. Ben yapabilirim diyor. Cesaret ortaya koyuyor. O yüzden burada dön bak kendine. Kendinde kabul edemediğin nereler var? Kabul etmek için her gün kendine telkinler yapabilirsin. O zaman mış gibi davranmak, iyi alanlara odaklanmak ve kendini kabul etmek özgüvenin en temel 3 adımı. Detayları birlikte konuştuk. Detaylara lütfen dikkat edin. Bunlara dikkat edersek Özgüven hep seninle olur. Bir gölge gibi özgüven seni takip eder. Bir gölge gibi özgüvenin seni takip etmesini istiyorsan 3 adıma dikkat et. Detayları konuştuk, onlara dikkat et ve göreceksin bu alanda hakikaten iyi olacaksın. Özgüven seninle olduğunda hiçbir eksikliğin kalmayacak. Gittiğin, oturduğun, olduğun her yerde dikkat çekeceksin. Dolayısıyla özgüven olduğunda başarı da gelir, girişim de gelir, mutluluk da gelir, etkilemek de gelir. Diğer şeyler de onu takip eder zaten. Burada bir hatırlatma yapayım. Bu konu bizim konuşma ve tarzın hipnoz eğitimden bir bölümdü. Bu eğitimimiz çekildi, sitemize eklendi. 3000 TL yerine şu anda 1000 TL'ye bir indirimle sizlere sunuluyor. Çok detaylı bir eğitimdir. Konuşma ve tarzınla hipnoz et diye kendini yeniden inşa et alanıdır. Bu konu da oradan bir konu. Sizlerin katkısına o eğitimi de sunmuş oluyoruz. Açıklamada link mevcuttur. Hemen temin edip bir göz atabilirsiniz. 24-25 tane özel konu var orada ve detaylı bir anlatım var. Hakikaten hayatınızı yeniden yazabilirsiniz ve kendi gücünüzü yeniden yakalayabilirsiniz. Öyle çok güzel bir eğitim. Kişisel gelişim alanlarında, motivasyonda, ilişkilerde, başarıda çok katkı sağlayacak. Katkısı bol olsun. Lütfen o eğitime de göz atın. Hayat sandığınızdan daha kolay, emin olun ki. Görüşmek üzere.